Dedi ki size uçak sürmeyi öğreteceğim dedi ki sizi götürmeyeceğim İstanbul'a. Ben de beni buraya götürdü. <laughs> Ben de biraz geliştim, böyle yaptım. <laughs> Ben kaçacağım. Ben kaçıyorum ya. Kaçıyorum, boş ver. Ha, para mı kazanıyorum? O zaman kazanırım arkadaşlar. Arkadaşlar sizden tek bir şey istiyorum. Abone ve like tuşuna tıklamayı unutmayın. Uçakçı geldi de, üşendi, dedi ki ben sizi götüremem falan filan dedi. Bizi. Oo. Oo. Biz de gidiyoruz tek başımıza. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Size destekleriniz bana çok özel, özel, çok özel. Uçakçı beni götür. Ay götüm, götüm bırak. Ay, ay. Aa, dünya böyle miymiş? Güzelmiş. <laughs> Abicim bana biraz şey benzin kabı verir misin?
Parayı veren düdüğü çalar.
Tamam be. Parayı veren düdüğü çalarmışmış. Al parayı verdim, düdüğü çaldım. Beğendin mi?
Tamam.
Lan alınmıyor. Ha, bitmiş. Blok blok var. Aa, bir tane bunlar kalmış, alayım. Arkadaşlar. Tamam, başka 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 diyecektim. 5000'liklerden bitmiş bitmiş bitmiş. Stokta yokmuş bu da. Yani stokta olsam zaten bayılırdı. Şunu ben şöyle bir en üstte koydum. <laughs> Koydum. Sonra bunu bir tanesini buraya koydum. Tamam. Tamam arkadaşlar. Artık daha çok uçacağız. Ya Rabbim. Git ya. Yok. Sen git. Aa! Aa! Uçan benzinlerim.
Pişirmişem. Benzinleri pişirmişem. Uçan bez. Lan ben ölüyorum lan. Boş veriyor. Uçan benzinleri pişirmişem. Ölmüşem, ölmüşem. Uçan ben pişirmişem, ölmüşem. Aa. Helikopter, helikopterden üste gidiyor. Tabii arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Akılsızlar. Çok kolay bir şekilde geçtim. Uçan benzinleri pişirmişem, pişirmişem. Lan geleceğim lan. Arkadaşlar o uçakçıyı öldüreceğim lan. Beni buraya bıraktı gitti ya. Ben bir 10.000 dolar falan kazanayım arkadaşlar. Bak ben ne yapıyorum ona.
Deşi. Deşi.
Hayır. Evet. Hız kapeni. Daha fazla para o kadar güçlü. Aa, çakılıyoruz. Uçaktakiler duyduk duymadık demeyin. Ölmeye hazırlanın. Allah korusun. Hayır, ben 6.000 dolar olsun. 6.000, 10.000 olsun. 6.000, 10.000, 6.000, 10.000, 6.000, 10.000, 6.000, 10.000. Lan bu ne? Lan uçağı kontrol edemiyorum lan. Aa, aa, aa. Lan bari götümü bırakın lan. Ah, tamam. Buradan.
Ah, ah, tamam. Tamam. Uçağımızı güçlendirmeye devam ediyoruz. Ya hiçbir şeyden de kalmamış ya. Yazık. Lal olsun. Heh. Al 3000'i. Al. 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 100 parayı verdim. Kaptım. İki tane daha alayım bunu. Şu küçük. Nereden de 3. Şunlardan da alayım. Tamam. Ne kadar iyi uçak.
Otobüsün içinde. Kaçın falan yok. Oldu. Toprak da geçen otobüsümüze düşürelim. Yazı çıkıyor.
Güzel uçak yapmışım. Koy. <laughs> Hadi. Ah. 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 Daha hızlı gidiyorum. Lan benzinci o uçakçıyı öldüreceğim lan. Gitti beni burada bıraktı. Ben ne yaptım ona, ne yaptım?
Onları göstereceğim lan.
Sen orada hemen ineriz.
Yok, yok.
Sağ olasın. Olmasın.
Ha sen daha sen çımmağa git.
Doğru gel.
Mən sizə gətirirəm xavlu.
Tamam. 49 Robux boş almak istemem. <laughs> İstemiyorum almak. Ben kendi emeğimle gidelim kardeş.
Tamam.
Evet. Uçak patlaması tamam. Uçak base. Oyun kastı. Oyun kastı. Hey. Arkadaşlar oyunu kontrol edemiyor. <laughs> Ne oldu lan? Geber. Son. Ekran patladı. Çık. Çık arkadaşlar, çık. Tamam, oyuna giriş yaptım bir daha. Tamam, düzeldi. Arkadaşlar gördünüz mü? Abicim girebilir miyim? Çok güzel. Ah, tamam, yolcu kalmasın diyor. Uçak yapmış bildin ya. Tamam. Ben en öne oturmak istiyorum. Tamam arkadaşlar. Hey, tamam. Tamam arkadaşlar. Abicim ne zaman yolcuyu? Oo, çok param varmış, ben gidip. Belli ki o giderken fena para kazanmışım. O yüzden oyun donmuş. Arkadaşlar şu paraya bakın. Stokslar varmış. Stok, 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 stok yok, yok, yok.
Telefon bitti.
Yok, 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 yok. Oha, oha. Ne stokslarınız yokmuş ya. Ben şunlardan alayım. Sonra bunlardan alayım. Sonra boş boş blok aldım. Sonra bunlar.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar.